Avrupa Birliği ülkelerinin liderleri Brüksel'de yapılan zirvenin ilk gününde Rusya ile ilişkileri, Moskova'nın Suriye, Ukrayna ve Balkanlardaki rolünü ve mülteci krizini masaya yatırdı. İngiltere Başbakanı Theresa May göreve geldikten sonra ilk kez AB Liderler Zirvesi'ne katılıyor. AB Konseyi Başkanı Donald Tusk düzenlediği basın toplantısında Rusya'yı sert bir dille eleştirdi.
Leaders emphasized
Liderler hava sahası ihlallerinden siber saldırılara, Avrupa Birliği'ndeki siyasi süreçlere müdahale ve ötesine uzanan her türlü Rus faaliyetine değindi.
interference into the political processes in the EU,
Balkanlardaki gelişmeler ve MH17 soruşturması ile ilgili gelişmeler de buna dahil.
in the MH17 investigation. Given this
Bu örnekler Rusya'nın stratejisinin AB'yi zayıflatmak olduğunu açıkça gösteriyor. Beklendiği gibi Suriye konusunda yayımlanan sonuç bildirgesinde AB liderleri Rusya'yı saldırılar nedeniyle kınadı ancak herhangi bir yaptırım kararı alınmadı.
As
Benim gözümde ek yaptırımlara gerek yok, bunun için oy birliği gerekir, mevcut yaptırımları kaldırmaya da gerek yok.
room of maneuver for
Minsk Anlaşması'nın maddelerinin tamamı uygulanmadığı için bu yaptırımları şu anda kaldırmamalıyız.
not entirely applied. We should not lift the sanctions.
Zirvenin bugünkü oturumlarında AB-Kanada kapsamlı ekonomik ve ticaret anlaşması ele alınacak. Anlaşmaya Belçika'daki bölgesel yönetimlerinden Valonya karşı çıktığı için bu ülkenin federal yönetimi onay vermiyor. Euronews Brüksel'deki zirveyi yakından izliyor.
Sajtóhírek szerint
Basın raporlarına göre Avrupa Birliği'ne üye ülkeler Avrupa ile Kanada arasındaki ticaret anlaşmasını kabul etmesi için Belçika'nın Valonya bölgesine yeni garantiler vermeye hazır.
Unió és Kanada szabad
Bu görüşmeler büyükelçiler düzeyinde yürütülüyor.
a megbeszélések
Ve uzlaşıya varılırsa devlet ve hükümetlerin başkanları söz konusu anlaşmayı bu cuma onaylayacak.
állam és kormányfők hagyhatják jóvá a döntést. Zsíros Sándor, Euronews, Brüsszel.